Merhaba değerli izleyenlerimiz. Bu haftaki yeni ve özel test konuğumuz Fransız marka Renault'un yeni yollara çıkan orta üst sınıf D segment aracı Talisman. Tılsım anlamına gelen araç Passat, Mondeo, Insignia, Mazda altı ve Superb gibi ilk akla gelen önemli rakiplerle mücadele ediyor. Heybetli ve geniş dış görünümüyle araç yerini aldığı Latitude'den daha çok prestijli bir duruşa sahip olmuş. dört yüz yirmi milyon avro yatırımla oluşturulan araç, boyutları ve özellikleriyle hem makam hem iş dünyasına hitap ediyor hem de ferah iç mekan ve oturma düzeneğiyle çocuklu geniş aileleri de bünyesine katıyor. Araç ana olarak Touch ve Icon paketlerde Türkiye'de üç dizel motorla satılmaya başlandı. Bunlar bir nokta beş litre yüz on beygir, bir nokta altı litre yüz otuz beygir ve test aracımızda olduğu gibi yine bir nokta altı litre Renault Nissan ortaklığıyla geliştirilen çift turbolu yüz altmış beygir güç yüz seksen Newton metre tork üreten versiyonlar. yüz on ve yüz otuz H P'lik motorlarda altı ileri manuel şanzımanla yine yüz otuz beygir ve yüz altmış beygirlik diğer motorlarda altı kademeli çift kavramalı E D C otomatik şanzıman görev yapıyor. yüz altmış beygirlik aracımız iki yüz on beş kilometrelik maksimum hıza ve dokuz nokta dört saniyelik sıfır yüz kilometre hızlanma verilerine sahip. Dizel araç şehir içerisinde ise beş nokta bir, şehir dışında ise dört nokta dört litrelik fabrika tüketim değerleri göstermiş. Dış tasarımda ilk dikkat çeken geniş ön kaput ve sıra dışı bir far yapısı. Araçta klasik farların üstünde tampona kadar uzanan C formlu L E D gündüz aydınlatmaları kullanılmış. Büyük radyatör ızgarasının üzerinde ise artık klasikleşen Renault'un marka imzası olan büyük logo önde. Araç yandan dinamik çizgilere sahip. Ön alandaki far tasarımı da yandan bakıldığında göze çarpıyor. Yine dikkat çeken bir başka yönde tavan çizgisinin kupe araçlar gibi arkaya doğru alçalması ve sportif bir hava vermesi. Bu kısa bagaj kapağıyla bütünleşmiş. Aracın yine dikkat çeken arka tasarımında da L E D desteği ağırlıklı. Burada üç boyut efekti verilmeye çalışılmış. Yine ayrıca tamponun köşelerindeki egzoz çıkışları aracın sportif görünümüne katkı sağlayan öğelerden. Bence diğer rakiplerle asıl ayrışma ve farklılık iç mekanda öne çıkıyor. Sürücü önünde T F T gösterge paneli, dijital yapısı ve farklı özellik renk kombinasyonlarıyla hemen rakiplerinden ayrışıyor. Test aracımızda olduğu gibi Icon Full paketlerde yer alan ortadaki R-Link iki ekranı tabletten öte bir P C işlevi görmeye başlamış. Talisman'ın taş donanım seviyesinde ise yedi inçlik bir orta ekran sunulmuş. Icon donanımla birlikte bu ekran hem dikey konumlanıyor hem de boyu sekiz nokta yedi inçe kadar çıkıyor. R-Link'in ikinci jenerasyonun öne çıkan bu ekran cep telefonlarındaki gibi iki parmakla yapılan kontrollere de uyumlu. Ekranın dokunma hassasiyeti başarılı ve parlamıyor. Ekrandan ses, multimedya, navigasyon, araç ayarları, sürüş ayarlarıyla koltuk ayarlarını yapmak da mümkün.
İç alanda kullanılan renk, döşeme ve malzeme kaliteleri üst seviyede. Asıl dikkat çekense bir moda tarzında multisense özelliğiyle hem aracın sürüş dinamiklerinin hem amortisörünün, motorunun, vites ve direksiyon tepkilerinin değiştirilebilmesi. Buna uygun farklı renk kombinasyonları da öne çıkıyor ve baştan başa ön alanı kaplayan şekilde iç aydınlatmalar renk değiştiriyor. Talisman'da sunulan bir diğer özellik ise opsiyonel olan Four Control sistemi. Bu sistem sayesinde aracın sürüş moduna göre saatte seksen kilometre hızın altında arka tekerlekler ön tekerleklerin asli istikametinde üç buçuk dereceye kadar dönebiliyor. Bu sayede manevra ve park kabiliyeti de artıyor. Aracın on nokta sekiz metrelik de dönüş çapı var. Hız yükseldiğinde ise arka tekerlekler ön tekerlekle aynı yönde yine üç nokta beş dereceye kadar dönüyor ve yol tutuşu arttırılıyor. Araç bununla birlikte iç mekanda bolca alana sahip. Otomatik versiyonlarda soğutmalı yarım litrelik su şişesi bile alabilen kolçak var. Tüm versiyonlarda ise sekiz litrelik bir torpido gözü ve bir buçuk litrelik şişe alabilen dört nokta altı litre hacminde ön kapı cepleri mevcut. iki bin sekiz yüz sekiz milimetre aks aralığı bulunan araç, önde ve arkada oturanlara ise fazlasıyla iç mekan sunmuş. iki yüz altmış iki milimetrelik arka diz mesafesiyle segmentin en rahat araçlarından biri olan araç, iki yüz altmış iki milimetrelik diz mesafesiyle segmentin en rahat araçlarından biri ama Skoda Superb'ü geçemiyor. Yüksek tavan sayesinde ise baş mesafesi etkileyici. Talisman'ın bagaj hacmi ise altı yüz sekiz litre. Arka koltuklar katlandığında bu hacim tam bin yirmi iki litreye kadar yükselebiliyor. Ancak belki de tek handikapsa bagaj kapağının dar kalması. Yine teknoloji olarak araçta kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız kontrolü, geri görüş kamerası, otomatik park asistanı, anahtarsız giriş ve çalıştırma, start and stop sistemi, Pure Vision Full L E D farlar, otomatik uzun kısa far asistanı, yağmur sensörü, şerit takip asistanı gibi üst düzey teknolojiler yer alıyor. Özetle Talisman orta üst sınıfta rekabeti farklı kulvara sokacak ve rakiplerini bir hayli zorlayacak. Tek handikapsa ülkemizdeki eski marka imajlarından doğan yüksek fiyat algısı olabilir. Onun dışında ise araç sorunsuz. Bakalım diğer izlenimlerimiz neler?
Bu hafta yine çok özel bir araçla karşınızdayız. Renault'un e, haftalardır, aylardır merakla beklenen hem Avrupa'da hem ülkemizde hem de dünyada yeni D segmenti sedan aracı, yeni amiral gemisi olacak belki de e, Talisman'la, Tılsım'la karşınızdayız. E, gerçekten e, son birkaç gündür ülkemizde satışta ve e, çok konuşulan sansasyonel bir araç yapmış Fransız markası. Ee, öncelikle bu testi e, imkanını sağlayan değerli Renault Mais yönetimine, Sayın Genel Müdür İbrahim Aybar başta olmak üzere e, kurumsal iletişimdeki değerli dostlarımız Umut Can Polat, e, Fulya Özkan hanımefendi ve Renault Mais'in Ankara'nın değerli yöneticilerine teşekkür ederek başlayalım. Evet, araç e, gerçekten önemli. E, Alışılageldiği üzere efsaneleşen Renault'un artık dizel motor ürün gamıyla sadece dizel olarak ülkemizde satışa sunulmuş durumda. Gerek, e, yakıt açısından gerek de vergi dilimleri açısından e, baktığımız zaman bir beş ve bir altı olarak, e, değişiyor araçlar. yüz otuz ve yüz altmış, e, beygirlik versiyonları var. E, Touch ve Icon ana paketler altında satılıyor araçlar. E, biz ise sizler için testimizde, e, Icon paketli full donanım özelliklerine sahip bir nokta altı litre yüz altmış beygir altı ileri E D C dizel otomatik şanzımana, e, sahip ve, e, üç yüz seksen Newton metre, e, tork değeri sunan, e, ürün gamının en üst modelini sizler için deneme imkanı bulduk. Talisman'ın, e, lansman rengi yine tabii, e, açık kahve, sütlü kahve, toprak rengi diyebileceğimiz, e, bir renge sahip talismanlar. D segmenti araç dedik, biliyorsunuz D segmenti artık premium, e, sınıfta, e, sayılmakla beraber yavaş yavaş, e, orta, orta üst alandaki kullanıcılara da hitap etmeye başladı. Yani eskiden sadece işte zenginlerin, iş adamlarının, e, varlıklı insanların, e, veya üst düzey yöneticilerin makam aracı olarak kullanabildiği araçlarken şimdi, e, biraz daha uygun kredi şartlarıyla, e, ve alım gücünün de yükselmesiyle birlikte orta üst sınıfında yavaş yavaş dikkatini çeken bir pasta dilimi haline gelmeye başladı. E, ve Renault'da, e, Latitude'ün yerini alması planlanacak şekilde Talisman'ı, e, geliştirdi değerli izleyenler. E, baktığımız zaman tabii Renault buraya hemen dün gelmedi. E, yaklaşık, e, son iki üç seneden beri gündemde olan bir yenilenme, bir modernizasyon ve konsept çalışması. İşte bunu daha önce Clio'larda, e, Captur'larda, e, en son yeni Megane'da, bir önce yine test ettiğimiz, e, ve sizin de yoğun ilgi gösterdiğiniz sosyal medyada Kadjar'la gördük. E, Fransız marka hemen hemen artık her segmentte, e, dünya motor sporlarındaki Formula birdeki başarısının da, e, katkısıyla motor ve şanzıman açısından, e, bu üst klasmanı oynamaya başladı. Daha önce Almanların egemenliği altındaydı dünyada ağırlıklı bu segment. Ama Renault'da Talisman'la artık bu segmentte ben de varım imajı çizmeye başladı. Ee, sunroof ülkemizde yok şu anda ama o da sunroof da gelecek. Hemen onu başta bir belirteyim. Zaten az önce detaylı bilgileri ve testi aktardık. Ben çok fazla bir şey eklemeyeceğim. Gerek performans, gerek teknik özellikler, donanım, gerekse yol tutuş açısından Talisman'ın rakiplerine oranla eksiği yok, hatta fazlası var diyebiliriz. İşte az önce de belirttiğimiz gibi neydi bunlar? Four Control dediğimiz e, tekerleklerin ön arka bağımsız yönlendirilebilme özelliği ki gerçekten bu segmentte inanılmaz bir kolaylık ve ergonomi sağlıyor. Ön arka bağımsız tekerlek yönlendirmeleri. Bunun sayesinde yine az önce bahsettik, detaya girmeyeceğim. E, kolay park edebilme, viraj giriş çıkışlarında, aerodinamiklerde e, büyük kolaylık sağlanıyor. Yine Multisense şasi kontrol sistemi, işte sekiz nokta yedi inçlik R-Link iki e, multitouch, e, artık tabletten bir adım öteye de gittik. Eskiden ekrandı, dokunmatik ekran oldu kronoloji olarak. Ardından e, tablet oldu ama şu son dönemde artık tablet ve akıllı bilgisayara dönüşmeye başladı E, arayüzler sayesinde ve e, önümdeki yine savaş uçağındaymışız algısı yaratan bize premium e, algıya katkı sağlayan head-up display ve tabii ki yedi inçlik yine T F T e, sürüş bilgi kontrol ekranı. Bunların hepsi D sınıftaki araca e, iç konforu, iç ve dış dizaynı dışında katkılar e, sağlıyor. E, dediğim gibi araç bu anlamda sınıfında çok önemli bir e, rekabet unsuru e, yaratacak gibi gözüküyor. E, tabii kolay değil e, pastadan, hele ülkemiz gibi otomotiv sektöründe gelişmeye açık olan, ihracatta, ithalatta rekorlar kıran bir e, sektör olmakla beraber Renault'un da dünyada en önem verdiği ülkelerin başında geliyor Talisman. E, yine az önce bahsettim e, seslendirmede e, kontrol ünitesi, piyano black kaplamalarla derinin e, kombinasyonu, e, test aracımızda olduğu gibi siyah ve e, kahverenginin harmonisi, e, aynı zamanda e, yine alüminyum çıtalarla desteklenmiş üç kollu deri direksiyon simidi e, katkı sağlıyor. Ön ve arka oturma baş diz mesafelerinde hiçbir sıkıntı yok, şu anda da görüyorsunuz. E, Talisman bu anlamda e, premium ve üst sınıfa girişte gerçekten önemli bir e, rol oynayacak gibi, önemli bir aktör olacak gibi gözüküyor. Yine tabii adaptif, e, akıllı e, cruise kontrolü, e, kör nokta e, sistemi, e, akıllı park asistanı, e, çarpışma e, uyarıcısı ve e, fren destek ünitesi, e, yine Pure Vision e, akıllı far ünitesi, e, C formlu gündüz farları, her anlamda e, markaya bir üst e, seviyeye çıkartmış Renault Talisman. E, biz de ilerleyen haftalarda yine e, özel testlerle e, karşınızda olmaya devam edeceğiz. Aracın aerodinamiği gayet güzel. E, dediğim gibi ayarlanabilen e, şasi yapısı sürüşe muazzam bir katkı sağlıyor. Eko sürüş modu keza aynı şekilde. E, daha önce e, bu bilgi ekranı da zaten Volvo X C doksanda e, hatırlayacaksınız, e, görmüştük. Artık markalar birbirlerinden hani esinlenme de diyebiliriz ama e, teknoloji kullanıyorlar. Bu genel e, zaten kullanılan teknolojiler. Bu anlamda Talisman'ın da e, oldukça başarılı olduğunu söylemek istiyorum. Hem e, verimli ergonomik dizel motoru, hem başarılı e, altı ileri e, E D J otomatik e, şanzımanı, e, kontrol üniteleri bu anlamda oldukça başarılı. Tabii e, koltuk havalandırma, e, ısıtma ünitesi e, yine oldukça önemli öğelerin başında geliyor. Renault Talisman bu anlamda e, gerçekten e, kalite algısını e, yükselten bir e, çıtaya gelmiş değerli izleyenlerimiz.
Şimdi aslında e, çok özel bir özelliğini, özel bir özellik gerçekten ekranlara getireceğiz. E, araç bilgi içerisinde şöyle göstereyim size. E, ortam aydınlatma, koltuklar, multisense, sürüş yardımı, park yardımı, driving eco gibi özellikler. Multisense size her anlamda sürüşte müthiş bir e, aerodinamik anlamında olsun, şasi anlamında olsun, iç dinamikler olsun, e, müthiş bir ergonomi sağlayan bir unsur. Ana maddeler altında sport ve konfort var. Bakın böyle düzenleme yaptığım zaman sport, konfort adı üzerinde çok daha rigid, sportif tatlar size sunan e, bir sürüş modu. Yola daha hakimsiniz. E, hem panelde hem T F T'de kırmızı bir ekran e, gözüküyor. E, sporun altında Eco, en ekonomik, e, hem yakıt tüketimi hem de optimizasyon açısından en uygun e, sürüş pozisyonlarından bir tanesi bu. E, onun yanında neutral, e, en ergonomik, e, şehir içerisinde olsun, diğer alanlarda gri ile kombin edilmiş ve Perso direkt <coughs> affedersiniz, motor performansını hissedebileceğiniz, aynı zamanda e, size masaj özellikleri sunan bir atmosfer sağlıyor. Yine konfortta da aynı şekilde. Mesela şu anda e, konfortta masaj koltuklar devreye girmiş durumda. Koltuklarda masaj, ısıtma, soğutma gibi
özellikler mümkün ve işin ilginci hem önümdeki panelde hem burada hem de e, döşemelerin altında paralel giden şekilde şu anda görüyorsunuz ışıklandırmalar var. Bu ışıklandırmalarda size e, ve burada e, ışıkların arasında bir ambiyans ortam aydınlatması var mavi şekilde e, okuma lambalarının arasında. E, bu da size bir e, ergonominin farklılığını e, gösteriyor. Yani burada aynı zamanda elegans bir e, duruş var. E, sizin sürüş modunuza göre, seçtiğiniz moda göre e, araba size uyum sağlıyor ve ruh halinize göre de e, ambiyans ışıklanmaları değişiyor. Tabii ki bunu akşamleyin e, denemek e, çok daha güzel olacaktır. E, adeta e, özel bir odada, özel bir e, mekanda e, size e, sürüş modu sağlıyor. Pozisyonuna geçiyor araç.